Kendi değerini başkasının gözlerinde aramak. Kim öğretir bize bunu? Ailemiz mi? Başımıza gelenler mi?
Şerefimizi beş kuruş eden bu kız için mi gidiyoruz özür dilemeye? Ha? Somer! Somer oğlum nereye gidiyorsun?
Halacığım ben yıkardım bulaşıkları.
Aa, yok canım, hallettim ben.
Hala, ben daha fazla kaçamayacağım babamdan. Konuşacağım onunla.
Dur bakalım canım. Öyle hemen acele etme. Azıcık bekle hayatım. Ne o zır zır telefonun çalıyor?
Yanlış aradılar herhalde.
Hmm.
Neyi bekliyorum ki hala? Böyle odalarda, kapı arkalarında saklanarak mı yaşayacağım? Söyleyeceğim babama, bilsin gerçeği. Her geçen gün yeni bir yalanla onu da oyalamanın hiçbir anlamı yok. Hem biz iyi olalım diye umutlandıkça yakında daha fazla üzülecek.
Dur bakalım hayatım. İçini öyle karartma. Gün doğmadan neler doğar bir tanem.
Hala, sen sabah sabah bir yere mi gideceksin? Hazırlanmışsın.
Ee, evet, bir dışarıda ufak bir işim var. Onu halledeceğim, geleceğim. Hadi sen işine bak.
Türkan aç şu telefonu yoksa çok kötü şeyler olacak.
Ne diyorsun sen Somer ya? Açmıyorum. Ne olacaksa olsun. Beni tehdit edemezsin. Arama lütfen.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Peki açma. Bunu sen istedin Türkan.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Tehdit etti resmen.
Ulan haysiyetsiz köpek! Bunlar lan benim karımın yanında ha? Ne işin var? Ne işin var?
Ne oldu? Zoruma mı gitti?
Gebertirim lan seni! Gebertirim! Demedim mi? Uzak dur karımdan diye! Demedim mi lan? Ha? Şerefsiz!
Türkan kendi geldi lan bana. Demek ki sen yetmemişsin. Elinde tutaydın.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Gebertirim! Ne zamandır karımla görüşüyorsun? Ne zamandır peşindesin?
İlk gördüğümden beri.
Lan geber! İt oğlu!
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.